Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle Philips NeoPix serisinden Prime 2 projeksiyonu inceleyeceğiz. Daha önce kanalımda bir projeksiyon videosu paylaşmamıştım. Bu ilk video olacak. Fakat deneyimlediğim modeller oldu. Ve burada da aslında uygun fiyatlı, yanınızda taşıyabileceğiniz hafif, çok büyük olmayan bir modelle karşı karşıyayız. Elbette özellikleri de ona göre çok iddialı değil. Daha ekonomikli oynayan bir model. Şimdi neopikx serisi var. Philips'in farklı modelleri de var. Üst seviyeler var. Ev sineması odaklı böyle yüksek çözünürlüklü 4K görüntü, çok iyi ses veren modelleri de var. Fakat burada uygun fiyata 720p çözünürlüğünde yine LED ampule sahip. Aynı zamanda içerisinde stereo hoparlörü vesairesi bir güzel özellikleri var aslında. Hatta akıllı işletim sistemi de var içerisinde. Bunlar da güzel detaylar. Şimdi hızlıca bir kutu içeriğinden başlayayım. Ondan sonra diğer detaylarını da anlatacağım. Projeksiyonla birlikte bir güç adaptörü geliyor. Aynı zamanda 4 farklı ülke tipine uygun priz başı da geliyor. İstediğinize uygun şekilde kullanabiliyorsunuz. Elbette ülkemizde Avrupa tipi olan geçerli. Fakat burada kablosunun uzunluğunu çok sevmedim açıkçası. Daha uzun olabilirmiş. Sanıyorum ki pek çok kişi bu projeksiyonu kullanırken uzatma kablosuna da ihtiyaç duyacaktır. Dolayısıyla hani daha uzun olması güzel olurmuş açıkçası. Beraberinde güzel bir kumanda geliyor. İki tane de pil var kumanda için ve kumandada en dikkatimi çeken özellik de aslında havada bir fare kontrol ediyormuş gibi ekranda gezinebiliyorsunuz ki bu kullanımı ciddi manada kolaylaştırıyor. Çok sevdiğim bir detay oldu kesinlikle. Güzel minik bir kumanda bu arada. O da iyi olmuş. Boyutlarından biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle derinliğine 17 cm, genişliği de 22 cm. Boyutları çok büyük değil. Şöyle göstereyim. İşte bir karış kadar boyutu var. Dolayısıyla yanınızda taşıma konusunda da yardımcı olacak bu detaylar ve 1.2 kilogramlık bir ağırlığı var. Görüyorsunuz ben şu anda mesela bir ışık ayağına taktım. 1/4 inçteki universal tripod vidası bağlantısı bulunuyor üzerinde. Aslına bakarsak orada bir ayak geliyor. Bu ayak masaya koymak istediğinizde açısını ayarlayabilmek, duvara tam açıyla koyabilmek için yerleştirilmiş bir şey. Fakat buna bir fonksiyon daha eklemiş Philips ve aslında tamamen söktüğünüzde o vidayı böyle bir yuvaya sahip oluyorsunuz. Bu şekilde mesela tavana sabitleyebilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi yatay şekilde normal açıda yerleştirebilirsiniz. Ters çevirerek de yine kullanabiliyorsunuz. Okullarda falan eminim pek çoğunuz görmüştür. Tavandan aşağı ters şekilde durur mesela. O tarz bir kullanım için de uygun. Fakat okul kullanımına uygun mu derseniz orada daha üst modellere göz atmanızı öneririm. O zaman şöyle bir açı vereyim buna ve yandaki portlardan devam edeyim. Burada bir tane kulaklık portumuz, AV portu. Bunlar 3.5 mm çapında. Micro SD 2 tane HDMI, bir tane USB ve güç girişi var. Arka tarafta da VGA'yı görüyoruz. Buradan da eski tip kablolarla aktarım yapabiliyorsunuz. Eski televizyonlarda, daha doğrusu eski bilgisayarlarda var artık bu teknoloji. Şimdi burada USB var, micro SD var. Bu micro SD USB ile neler yapabilirsiniz? Aslında içerisinde bir dahili oynatıcı var, player var. Dolayısıyla siz buraya taktığınız bir flash bellekten video oynatmak istediğinizde mesela bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. İçerisinde bunu yapabiliyor olmak güzel bir avantaj. Aynı zamanda beraberinde akıllı işletim sistemiyle geldiğinden bahsetmiştim. Birazdan onu detaylı şekilde anlatacağım. İsterseniz şu teknik detaylarından bir başlayalım. 24 inçten 80 inçe kadar, elbette karanlık bir odada maksimum verim almak için karanlık bir odada 80 inçlik görüntüyü elde edebilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Her projeksiyonda bu durum söz konusu malum. Aydınlık bir odada kullandığınızda çok verim alamıyorsunuz. Dolayısıyla olabildiğince karanlık bir ortam oluşturmak en iyi deneyimi elde etmek için önemli bir detay. neopikx Prime 2'nin çalışma mantığından da biraz bahsedeyim. İçerisinde bir LCD ekran var aslında bakarsak ve bunun arkasında bir ampul var. Eskiden bu ampuller halojen olurdu, patlardı, bozulurdu, değiştirmemiz gerekirdi. Fakat burada LED bir ampul var. Dolayısıyla çok uzun ömre sahip. 30.000 saatlik bir ömür garanti ediyor burada Philips ve bu da aslında günde 4 saatlik kullanımdan 20 yıla yakın bir süre elde ediyorsunuz ki sanıyorum bir projeksiyonu bu kadar uzun süre kullanacak birisi yoktur. Dolayısıyla çok iyi bir ömür ve aslında bu konuda da kafanızda bir soru işaretini ortada bırakmıyor kesinlikle. Net şekilde <laughs> çizgiyi çekiyor. Projeksiyonun yansıttığı görüntü 16'ya 9 oranında, yani aslında beni izlediğiniz gibi yatay 9, burası da 16 şeklinde, yani oranı bu şekilde ve aslında en ideal oran bu. Burada bir problem yok. 720p'lik gerçek çözünürlüğe sahip. İşte 480p olanlar var, 720 Full HD ve 4K şeklinde gidiyor. Fakat burada 720p ile aslında güzel bir çözünürlük ve aynı zamanda uygun bir fiyata bunu sunma imkanı sağlıyor neopikx Prime 2. Ayrıca duvara yansıtırken yapmanız gereken en önemli ayarı da size göstereyim. Burada bir netleme halkası var. Buradan netliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu manuel olarak yapıyorsunuz. Fakat otomatik olarak da dikey eğim düzeltme ve dört köşe düzeltme ayarda bulunuyor. Bunları da otomatik olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla kullanımı kolay, pratik, minik, kompakt, beklentilerinizin çok yüksek olmadığı bir projeksiyon arıyorsanız tercih edebilirsiniz. İçerisinde 2x5 toplamda 10 wattlık bir stereo ses sistemi de bulunuyor. Elbette isterseniz haricen bir buradan kulaklık çıkışından mesela kabloyla hoparlörünüze bağlayabilirsiniz. Veya içerisinde Bluetooth da var. Bluetooth üzerinden de kablosuz hoparlörlerinize bağlantı gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda cihazda Wi-Fi de var. Kendi arayüzünü açtığınızda direkt zaten projeksiyonu açtığınızda kendi arayüzü sizi karşılıyor ve bu arayüzde Wi-Fi'nize girerek internete erişim sağlayabiliyorsunuz. Akıllı bir işletim sistemi de olduğu için aslında kendi uygulaması üzerinden Netflix'e, YouTube'a girebilirsiniz. Elbette burada asıl kullanım neydi? HDMI portları üzerinden bilgisayardaki görüntüyü aktarmak. Bu konuda da gayet güzel iş görüyor. Sorunsuz şekilde aktarımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat yanında bu işte akıllı özelliklerinin bulunuyor olması gerçekten en önemli artılarından birisi bence. Şimdi şöyle bir toparlamak istiyorum. Philips NeoPix Prime 2 güzel bir projeksiyon. Elbette burada çok fazla seçenek var ve çok fazla geniş bir fiyat skalası var. Birkaç bin liralardan başlayıp 100 bin liralara giden, hatta daha da üzerlerine çıkmak çok rahat. Hiç zorlanmadan pahalı bir modelde bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında buna göre de değerlendirmek lazım. Çok uygun fiyatlı bir seçenek. Uygun fiyatına karşılık sunduğu güzel avantajlar var. Ses kalitesi yeterli düzeyde. Kendi dahili medya oynatıcısının bulunması. Parlaklığını da sevdim. Çok fazla fan gürültüsü de olmuyor. Yani rahatsız edecek düzeyde değil. Çünkü çoğu projeksiyonda aslında gürültülü çalışır. Dolayısıyla önünüze koyduğunuzda mesela bunun kendi hoparlörleriyle kullandığınızda çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum açıkçası uzun kullanımda da. Böyle bir projeksiyon. Lütfen siz de merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda deneyimleyenlerin deneyimlerini de merak ediyorum. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Bu arada ürünün linkini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Kendiniz de oradan göz atabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.